Profilo B D otuz seksen altı W E C N X X Large sınıfında yer alan buzdolabı net altı yüz otuz bir litre hacme sahip. dört yüz yetmiş dokuz litrelik soğutucu bölümünde iki adet nem kontrollü ExtraFresh çekmecesi bulunmakta. Bu çekmeceler sayesinde meyve ve sebzeleriniz iki kata kadar daha uzun süre taze kalır. iki adet Extra Cold sıfır derece çekmecesi sayesinde et, şarküteri, kahvaltılık gibi ürünleri daha uzun süre saklayabilirsiniz. Yüksekliği ayarlanabilir dayanıklı cam rafları güvenli bir şekilde kendinize çekerek arkadaki ürünlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Soğutucu bölümünde bulunan bir adet şerit, iki adet spot led aydınlatma optimum yerleşimi sayesinde soğutucu içerisinde aydınlık bir ortam yaratır. Soğutucu bölümünde yüksekliği ayarlanabilir altı adet kapı rafı bulunmakta. Bu sayede raflarınızı her ürününüz için ideal yüksekliğe ayarlayabilirsiniz. Airfresh koku filtresi sayesinde dolap içerisinde koku oluşmaz. Multi Airflow teknolojisi sayesinde dolabın her alanı ideal soğuklukta olur. Net yüz elli iki litrelik dondurucu bölümünde iki çekmece bulunmakta. Çekmecelerin biri büyük boy olduğundan büyük hacimli ürünlerinizi yerleştirmenize olanak sağlar. Dondurucu bölümünün elektrik kesintilerine karşı on yedi saate varan saklama süresi bulunmakta. Buzdolabı yüz seksen altı santimetre yükseklik, seksen altı santimetre genişlik ve seksen santimetre derinliğe sahip. Yıllık enerji tüketimi üç yüz yedi kilowatt saat. Ses seviyesi kırk desibel ve on yıl motor garantisine sahip.